Hz. İsa çarmıha gerildi mi diye sorduk, orada kalmıştık.
Efendim İsa peygamber gibi mübarek bir kulunu Cenab-ı Hak eşkıyaya teslim etmiyor. Yani gözü dönmüş adamlar saldırıyorlar. İsa Aleyhisselam'ı yakalayıp onu duvara çakacaklar. Yani şey yapacaklar işte.
Çarmıha gelecekler.
Çarmıha gelecekler. Ama İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden biri de münafık. O münafık adamın da siması Hazreti İsa'ya benziyor. O telaş, o panik içerisinde o adamı yakalıyor ve duvara çakıyorlar. Ama bilahare düşünüyorlar yahu, bu adamın siması, yüzü Hazreti İsa'nın yüzü. Ama bedeni o bizim arkadaş ya. Yani peki bu Hazreti İsa ise bizim arkadaş nerede? Bu bizim arkadaşsa İsa nerede? Cenab-ı Hak diyor ki bel refa'ahullah ileyh. Yani Allah onlara teslim etmedi, kendisine kaldırdı. Ve ma kateluhu ve ma salebuhu. İsa Aleyhisselam'ı öldürmediler. Onu çarmıha germediler. Velakin şubbihe lehum. Lakin onlar bu konuda işte şaşırdılar, tereddüde düştüler. Ve ma kateluhu yakinen, kesin olarak onu öldürmediler. Yani Cenab-ı Hak Nuh peygamberi tufandan kurtarmış. İbrahim peygamberi ateşten kurtarmış. Hazreti Musa'yı Firavun'dan, onu ileride inşallah gelecek.
İnşallah.
Musa aleyhisselam ve ona inananlar gidiyorlar Kızıldeniz'e doğru. Arkalarından da Firavun adamlarıyla birlikte yetişiyor. Hazreti Musa'nın adamları eyvah, önümüzde deniz, arkamızda düşman, yakalandık diyorlar.
Arkamızda düşman.
Ama Musa aleyhisselam diyor ki inne ma'ye rabbi seyehdin. Rabbim benimle beraberdir, beni kurtaracaktır. Endişe etmeyin. Ve malum asasını vurmakla 12 yol açılıyor.
Allah Allah, Allah Allah.
Yani Musa Aleyhisselam'ın etrafındaki insanlar 12 kabile olduğu için 12 yol aç, tozlu yol, dağ gibi deniz, mucize tabii.
Mucize.
Bunu gören Firavun ve adamları onlar da giriyorlar o yola.
Denize oyala.
Giriyorlar ama denizin ortasına varınca kavuşuyor. Sadece Firavun Ben Hazreti Musa'nın inandığı Allah'a inanıyorum diyor ama Rabbimiz al-ane şimdi mi Firavun?
Ölüm anında söylediği için.
Tabii ölürken böyle diyor. Ben inanıyorum diyor ama o andaki iman işe yaramıyor. Rabbimiz öyle diyor. Al-ane şimdi mi Firavun?
Şimdi mi?
Şimdiye kadar elinden geleni ardına bırakmadın. Şimdi iman. Ama bununla birlikte senin bedenini kurtaracağım. Ya ve sonra işte Hazreti Firavun'un bedeni bulunuyor. İngiltere'de British Müzesi'nde secde eder vaziyette teşhir ediliyor. 3000 yıllık bir mucize işte bu da böyle.
Allah Allah.
Evet efendim. Sevgili Peygamberimizi Cenab-ı Hak müşriklerden kurtarmış. Müşriklerden kurtarmış. Yani o Sevir mağarasında Hazreti Ebu Bekir'le birlikte düşman da takip ede ede tam mağaranın önüne gelmiş. Yani mağarada olurlar mı olmazlar mı o tartışmayı yapıyorlar. Hazreti Ebu Bekir eyvah ya Resulallah yakalandık. Ben öldürülürsem feda kurban olayım. Bir Ebu Bekir, bin Ebu Bekir. Ama size zarar gelirse Allah'ın dini nerede kalır? Ma zannüke bisneyin. Allahu salisuhuma. Ebu Bekir ne sanıyorsun? Bir, iki ki üçüncüleri Allah.
Allah.
La tahzen innallaha ma'ana.
İnnallâhe ma'ana.
Üzülme, Allah bizimle beraberdir. İsa aleyhisselamı da demek ki Cenab-ı Hak ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar entrikalar çevirdiler ama Allah onların entrikalarını boşa çıkardı. Evet efendim. Hulasa bizim inancımıza göre yani Hazreti Meryem gibi Kur'an'da müstakil sure ile 34 yerde adı geçen Hazreti Meryem, cennet hanımlarının ablası olan Hazreti Meryem'den bir mucize olarak dünyaya gelen İsa aleyhisselam çarmıha gerilmedi, asılmadı.
Gerilmedi.
Onun düşmanları onu yakalayayım derken bir başkasını, münafıklık eden bir adamı yakalayıp onu astılar. Evet. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri efendim.
Mucizeleri, evet hocam.
İsa Aleyhisselam'ın Rabbimizin izniyle gösterdiği mucizeler. Çamurdan bir kuş yapıp üfleyince canlı kuş oluyor. Anadan doğma kör olanların iyi olması, alaca hastalarının iyi olması, ölüyü diriltme.
Hz. İsa'nın mucizelerinden.
İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden ölüyü diriltiyor.
İnsanların evlerindeki yediklerini, sakladıklarını biliyor. Ve bir mucize daha istiyorlar. Diyorlar ki gökten bize sofra gelsin. İsa Aleyhisselam dua ediyor. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines sema. Ya Rabbi gökten bize sofra gelsin. Bize ve bizden sonrakilere bayram olsun ve senin bir ayet olsun bu. Verzukna ve ente hayrur razıkîn. Bizi rızıklandır ey rızıklandıranların en hayırlısı olan Rabbim. Ve gökten sofra mucizesinin geldiğini görüyoruz. İsa Aleyhisselam'ın gel şimdi duasına geçelim Muhsin Bey. İsa Aleyhisselam bakın, yani Peygamberimiz İsa Peygamber'in bu duasını öyle seviyor ki bir gece sabaha kadar ağlayarak bu duayı yapıyor.
Allah Allah.
İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ya Rabbi bu adamları eğer azap edersen bilmem senin kulların ya Rabbi. Ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer affedersen sen azizsin, hakimsin. Senin izzetinden, hikmetinden bunu umarım ya Rabbi. Aman ya Rabbi, sabaha kadar sevgili Peygamberimiz İsa Aleyhisselam'ın bu duasını yapıyor. Peki Peygamber ya İsa Aleyhisselam'ın bu duası var da başka bir dua örneği veremem mi diyebilirsiniz. Efendim Süleyman Peygamber'in duası. Orduların komutanı, hazinelerin sahibi, rüzgarı emrinde uçak gibi kullanıyor. Hayvanların dilini anlıyor. Peki böyle olan peygamber, maddede hükümdar, manada peygamber. Ne ister bu peygamber? Üç şey istiyor. Değerli seyirciler, merak ettiniz mi? Acaba biz olsak ne isterdik? Üç şey istiyor.
Her şey var sonuçta.
Her şey var.
Evet.
Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye. Ya Rabbi bana, anama, babama verdiğin bunca nimete şunu da artır diyecek halim yok ama bu nimetler dolayısıyla sana şükredecek bir anlayış ver bana değerli seyirciler. Bu duaya ne kadar muhtacız? Bu idrake, bu irfana, bu anlayışa ne kadar muhtacız? Allah'ın lütfettiği bu nimetlere şükretmek. İki, Ya Rabbi senin razı olacağın işleri yaptır. Aman Ya Rabbi. Allah'ın rızası ideal, en yüksek hedef. Üç, Ya Rabbi, ilim verdin, iktidar verdin diye insanlara tepeden baktırma. Salih kullarınla yaşat, salih kullarınla haşret.
Amin. Amin.
Efendim, İsa peygamberin, sevgili peygamberimizin geleceğini haber vermesi meselesi orada.
Ona da hocam yarın devam edelim. Çünkü Hz. İsa ile ilgili sorular da var. Örneğin sorulardan birisi de kıyamet kopmadan önce İsa Aleyhisselam tekrar yeryüzüne gelecek mi diye soruyorlar. İnşallah yarınki programda da kaldığımız yerden devam ederiz hocam.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.